Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsanevi derece Hecarim'le karşınızdayım arkadaşlar. Hecarim benim en çok oynadığım karakter. O kadar Kayle oynadık. Hala Hecarim daha fazla. Bu karakteri ben çok oynuyordum ama nerf üstüne nerf üstüne nerf attıkları için karakterden öyle bir soğudum ki en güçlü halini biliyorum çünkü. Ama şu an tekrardan bir pikledim. Aslında karakter hala güçlü. Yani çok şey yapmışız. Orada bir trade var. Evet, Sol cezayı kesti. Sol'le o şekilde yapılmaz. Dediğim gibi karakter hala güçlü. Karşı takıma göre gene çalışabileceğini düşündüm. O yüzden pikledim. Normalde maviyi çekip Q falan atıyorum. İkisine çarptırıyorum da hani bayağıdır oynamadığım için yapmak istemedim. Çok aşırı aşırı da bir hızlılık sağlamıyor. Ama siz onu yapın. Aynı şekilde gagalardan red'e geçerken de yapacağız. İkinci olarak Q fullleyin, zaten ormanı çok yavaş. Bu Hecarim'le oynarken hangi lane'e gank atacağımı seçmek benim için çok önemli. Ve şu an evet. Şu an bot lane'de olmak istiyorum mesela. Ama ben aşağıdayım. Aynı şekilde Darius da öldü. Yani hiç istemediğim bir başlangıç. Biz bu Yampiri'de olduğumuz için Diana da diğer Yampiri'de ve bota da dive atıldı. 0'a 3 başlandı. Yorumlarda çoğu kişi abi geri düştüğün maçı paylaş. Zaten önde olduğun maçı kazanacağın belli. Bize geri düştüğün maçı paylaşman önemli falan şeklinde yorumlar yazıyor. Yani bu maç başlangıcı da güzel oldu. Şimdi bizim bir şeyler yapmamız lazım. Burada inşallah totem yoktur. Aa bak totem oradaymış, güzel. Şu yukarıda da zombi totem var. Şimdi benim bir şekilde kill aldırmam lazım bot lane'e. Yani gidip farm dönemem artık. Bekleyeceğiz burada. İlla ki flashlarını falan atmışlardır. Geri çekilin abi. Güzel bak Seraphine geldi. Kendilerini güçlü olduğunu düşünüyorlar. Güzel. Kestik bunu. Buna da devam edebiliriz. Diana şu an kurtlarında falan olması lazım ama Diana buraya yürüyor olabilir. Şu an red side'ına falan gelmiş olabilir. Oha! Adam direkt buraya koşmuş ya.
İşte bazen zorlamak hata oluyor. Yani Diana'nın ben mavi side'a gittiğini biliyordum da hani direkt salmış abi bizim orada trade attığımızı görünce. Direkt salmış ve yukarıya doğru koşmuş. Şimdi bak mavi side'ımı dönmüyorum. Tekrardan buraya dönüyorum. Çünkü rakip takımın siperleri yok botta ve ben tekrardan bot oynamak istiyorum. Diana ne yaptı? Diana yukarı side'ı dönüyor şu an. Yukarı side'ı dönüp tekrardan aşağı side'ına yönelir diye düşünüyorum. O yüzden bizim tekrardan yukarı side oynamamız lazım. Bakın skor 1-6. Anladın mı? Berbat bir takım başlangıcı. Ama elimizde Hecarim var. Rakip takımda. Yani bizi çok rahat kesebilecek çar yok. Aha, Diana'yı gördük orada. Tamam, buradan topuk. Aatrox'u birebir de kesemiyoruz Hecarim'le. Onun harici diğer herkesi Hecarim'le keseriz. Eğer Diana çok kasarsa bizi yok ediyor bu arada. O da ayrı bir mevzu. Büyü direnci olmazsa üstümüzde. İlginç. Benim burayı alacağımı bildiği için, takımının güçlü olacağını düşündüğü için burayı almak istedi. Ama şu an çok toplu duruyorlar. Burada beni rahat kesebilecek bir karakter yok. Toplandılar. Of, çok güzel. Gel sen de. Devam et, devam et, devam et. Solü aldık, solü aldık. Geçmiş olsun. Evet, şu an bir anda 4 kill aldık. Çok iyi oldu. Alameti de aldık.
Şu anda yukarıda Miss Fortune'a dive atmamız lazım. Diana da midde de. Karma benimle aynı şeyi düşünmedi. <coughs> Diana'nın mavisi doğuyor. Diana büyük ihtimal kurtlarına gitti de. Evet, ulti bastı. Minyonları temizledi. Güzel. Dive başarısız. Buradan base atıp hemen red side'a dönmem lazım.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Tehlike. Rakip katledildi.
Darius'a yetişemeyiz ya. O kendi ölümünü imzaladı. Oğlum o güzel oyaladı ha. Helal oldu.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Güzel, bunu keseriz. Arkaya savurdum. W'sünü bekliyorum. Güzel bak. O uçma şeysine engage atmadığınız sürece uçup gidiyor. Ama Diana görmedi beni. Sen de öldün. Buna dive bakabiliriz direkt. Ha, gene ulti bastı ya. Ben burada Seraphine tuttum da. Ama öyle. Güzel güzel. Takım canlandı arkadaşlar. Takıma canlılık geldi. Aha, Darius ultiyi patlattı. Oho, Aatrox ölecek neredeyse. Yakalar mıyız onu? Tüh, çıktı. Çok güçlüyüm şu an. Benim arkamı coverlamaları lazım sadece. Şu an bizim Darius da Aatrox alıyor bu arada. Aatrox direkt yılan dişi almış ama Darius'ta daha bir kalkan ibaresi yok.
Ejder'e saldır.
Güzel ama bunu alalım ama bende smite yok. Şu totemi temizleyeyim. Güzel, işimiz bitti burada. Çok güzel ulti Orianna'dan da. Rakip takım biraz kötü oynuyor ya. Veya tilt mi olmuşlar? Sol falan Ejder'e ulti basıyor. Ne alaka ya? Belki de tilt oldu adam. Burada insanlar çok çabuk tilt oluyor. Bakıyorsun adam çok iyi oyuncu biliyorsun. Adam takımına geliyor 0-5. Kötü ulti. Hala oynarız oraya. Darius geliyor. Çok güzel. Darius da oynamaya başladı ha. Buradan seri neş almamız lazım. Orianna nereye gidiyorsun? Karma nereye gidiyorsun? Değişik olaylar.
Yakaladım seni. Ghost'umu basmayacağım. Diana da tilt olmuş. Bu çara bir gizli buff atmışlar ya. Böyle değildi bu karakter. Bir fazla vurmaya başladı veya ben yama notlarını kaçırdım. Buff geldiyse Hecarim'e söyleyin arkadaşlar bana. Bir dayanıklılığı mı fazla ne? Keserim seni. Ultisini doşladık. Havalar aşırı ısınmaya başladı ve telefon artık video kaydı aldığımda deli gibi yanmaya başlıyor. Ve maç sonuna doğru FPS düşüşü oluyor. Şu anda da böyle hissediyorum onu. 59'lara falan düşüyor. Çok da ısındırmak istemiyorum telefonu ya. Maçı bir an önce bitirelim.